Arkadaşlar şimdi biz havuçlu kek yapacağız.
Malzemelerimiz.
Havuç, tarçın, fındık, yumurta, yağ, süt, şeker, un, yumurtamız var, fındığımız var. En son arkadaşlar yağımızdan başlıyoruz. Şimdi sütümüzü dökeceğiz. Çok güzel olacak. Tabii ki sütle. Çünkü bu benim yapacağım.
Karıştıralım bunu.
Çünkü bu benim yapacağım. Çok güzel oluyor. Şimdi neyimizi koyuyoruz?
Evet.
Sütümüzü. Hayır, bu süt değil, un. Birazcık daha ölçüsüne koyalım. Arkadaşlar 2 bardak un koyduk. Şimdi bir daha koy. Bir daha 2 bardak, bir bardak un koyduk. Şimdi bir tane daha koyacağız. Cuppala.
Şimdi sıradakini koyabilirsin.
Sıradaki mis kabartma tozu. İlk önce hangisinden başlayayım arkadaşlar? Kekten. Çünkü bu pasta. Pasta yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar şeyimizi dökeceğiz, tarçınımızı dökeceğiz.
Tarçın.
Şimdi fındığımızı döküyoruz.
Karıştıralım.
Şimdi
<laughs> Hira karıştıralım. Karıştıralım Hiracığım. Ondan sonra havucumuzu dökelim.
<laughs> Wow. Çok güzel oldu. Ben bunu yiyeyim. Havuç koyuyoruz. Sonra birazcık bahçeye çıkacağız birlikte hepimiz.
Evde kalıyoruz.
Evde kalıyoruz.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Ve kek yap.
Evde kal Türkiye. Ekmekle yoksa ekmek yoksa ekmek yok. Yap. Hazır fırına girecek.